Selam, ben Deniz. Bugün sizlerle birlikte Bad Parenting'in hikayesini anlatacağım. Bu oyunun modası on sene önce geçti de neyse, ben yine de yapayım videoyu. Geçen videoya bin üç yüz like gelmiş arkadaşlar. Bu videoya da o zaman bir on bin like gelir.
Yok am.
Şaka şaka. Ama siz yine de videoya geçmeden önce aşağıdaki like tuşuna basıp videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Çünkü like'lar beni motive ediyor ve ben daha çok video yapıyorum abi.
Anlaşıldı hocam.
Bir de iki dakikanızı ayırıp abone olursanız, bakayım bir milyona ne kadar kalmış. bir milyona çok az kalmış arkadaşlar. yüz yirmi bin abone falan kalmış. Abone olursanız çok sevinirim. Abi hiç uzatmadan videomuza geçelim. Hikayemiz Ron adında küçük bir çocuğun annesinin işten geç dönmesiyle başlıyor. Ron bu durum yüzünden annesi için endişeleniyor ve annesine bugün doğum günüsü olduğunu hatırlatıyor. Ve onun ona hediye alıp almadığını merak ediyor. Ron'un annesi Ron'a bir hayalet hakkında ürkütücü bir hikaye anlatmaya başlıyor. Bay Kırmızı Yüz adında bir birinin hikayesi. Eğer bir çocuk iyi davranışlar yaparsa Bay Kırmızı Yüz gelip gece ona bir hediye bırakır, bunu söylüyor. Yani Ron'un annesi hediye almak istiyorsan çabuk yatağına git diyor. Çocuk da hemen yatağına gidiyor. Sonra babası geliyor ve annesiyle neden işten geç geldiğiyle alakalı bir tartışma başlıyor. Ve ona bu saate kadar nerede olduğunu soruyor. Ron'u azarlıyor ve odasına gitmesi gerektiğini söylüyor. Çocuk ise itaatkar bir şekilde anneyle babası ne dediyse onu yapmak zorunda. Gidiyor hemen odasına. Sonra ise yatağında derin bir uykuya dalıyor. Uyanınca Ron korkunç bir manzaraya karşılaşıyor. Önünde korkutucu bir figür duruyordu. Elinde garip bir oyuncak tutuyordur ve odasına gizlice giriyor. Bu adam Bay Kırmızı Yüz. Bu ürkütücü adam oyuncağı bırakır ve bir dolaba girer. Ertesi sabah Ron uyandığında oyuncağı bir kutunun içinde görür. Ve orada da Bay Kırmızı Yüz'ün bu hediyeyi bıraktığı yazıyordu. Bebek de birçok yönden Ron'a çok benziyordu. Üzerinde aynı kıyafetler var ve hatta aynı adı taşıyordu. Ron bu bebeğin neden eğri bir boynu olduğunu sorar. Bebek ise onun üreticisinin bazen böyle hatalar yapabileceğini ve bunun da küçük bir hata olduğunu söyler. Bebek Ron'a onun arkadaşı olmak istediğini söyler. Ve oyun oynamak için dolaptan gidip oyuncaklarını almasını ister oyuncak bebek. Oyuncak nasıl oyuncakla oynamak istiyor ya?
Ben kuş muydum ya?
Fakat ne yazık ki dolabın kapısı sıkışmış ve açılmıyor. Sonra bebek Ron'a artık yemek yemesi gerektiğini söyler. Görünüşe göre bu ikisinin duyguları ve duyuları bağlı. Yani acıkmış bebek Ron da acıktı. Sonra ikisi beraber mutfağa giderler ve Ron annesinin işe gitmesiyle buzdolabına yapıştırılmış bir not bulur. Ron çok fazla yemek yemeyen bir çocukmuş ve annesi bu notla Ron'u yemek yemeye teşvik ediyor. Ve yemekten sonra yakındaki tezgahta bir ilaç varmış, onu içmesini söylüyor. Ron oyuncak bebeğini masaya bırakır ve annesinin onun için bıraktığı yemeği ısıtır. Yemek yemek için oturduğunda bebek Ron'a bir tane sihirbazlık numarası yapabileceğini söyler. Ron en sevdiği yemeği ne kadar yerse yesin yemek asla bitmeyecekmiş. Ama gerçekten de Ron bir tabak bitirdikten sonra tekrardan bir tabak yemek daha çıkıyor. Ron bu numaradan etkilenir ve arkadaşına daha neler neler yapabileceğini sorar. Daha sonra bebek masanın üstünde duran içeceği alır. Şişeyi uçurmaya başlar ve içindekileri bitirir. Sonra bir anda kırmızı gözlü korkunç bir yaratık oyuncağın yanında çıkar. Fakat sonra şişe parçalanır. Ron şişeyi kırdığı için babasının onu dövebileceğinden endişelenir. Fakat bebek Ron'u başka bir aleme kaçırmış. Ron neden bunu yaptın diye sorar. Ron gibi çocukları koruyabilmek için bütün kötü ebeveynleri kaçırıyormuş bu oyuncak. Ron babasının geri dönebilmesi için yalvarır. Sonunda bebek Ron'u babasının hapsedildiği aleme götürmeyi kabul eder. Geçmiş olsun Ron. Bu alternatif boyutun girişi ebeveynlerinin odasındaki dolaptaymış. Fakat bu portalı açabilmesi için Ron'un çeşitli radyo istasyonlarını karıştırarak doğru frekansı ayarlaması gerek.
Bu yöntemle de Ron başka boyutlara giden çok ilginç portallar keşfeder. Bazıları sakin normal portal fakat bazıları çok korkutucu. Mesela şuna bakın abi, ben bile korktum. En sonunda babasının tutulduğu boyuta giden portalı bulur ve cesurca portaldan içeriye girer. Ron bu boyutun muhasebecisi gibi görünen bir kedi benzeri bir yaratık tarafından karşılanır. Kedi Ron'a babasının ismini sorar ve Ron da Bruce der. Ve Ron'a Bruce'un hapsedilmesini hak edecek kadar ne yaptığını belirlemek için birkaç tane soru sorar. En sonunda kedi Ron'un babasını bulur ve ona giden ormandaki bir kapıyı açar. Ron da kapıya doğru ilerler. Kapıya giderken üç tane çocuk tarafından pusuya düşürülür.
Tezgah lan bu. Tezgah lan. Lan!
Birisi bir arabanın bagajında oturuyor. Diğeri ise kamp ateşinin üstünden atlıyor. Ve üçüncüsü ise yerdeki bir delikten çıkıyor. Bu kayıp çocukların lideri Ron gibi. Onlar da ebeveynlerini bulmak için bu aleme geldiklerini açıklar. Fakat Ron'un daha fazla soru sormak için vakti yok. Babasını alıp eve geri dönmesi gerekiyor. Kedinin açtığı gizemli kapıdan girince Ron babasının travma geçirmiş bir şekilde yerde kıvrındığını görür. Babası lütfen beni cezalandırmayı bırakın der. Ron'un kafası karışmıştır. Babasına Bay Kırmızı Yüz gelmeden onunla beraber gitmesini söyler. Yakındaki bir masaya gittiğinde ise üzerinde büyü yazan bir kart bulur. Fakat kartı aldığı anda bir tane el gelir ve onu kendi gerçekliğine geri döndürür. Ron ebeveynlerinin dolabında uyanır. Annesi öfkeli bir şekilde onun önünde duruyordur ve neden dolabımızdasın diye bir soru sorar. Ron ise Bay Kırmızı Yüz'ün babasını kaçırdığını söyler. Fakat annesi kocasının kaybolmasından pek de endişeli gibi gözükmüyor. Ve Ron'a muhtemelen ilaçlarını almadığını söyleyerek ve bu nedenle halüsinasyon gördüğünü düşünüyor. Bu nasıl bir cümleydi yine ya? Ron ilaç içmeyince gerçekte olmayan şeyler görüyormuş sanırım. Ron odasına gidiyor ve bebeğine yaklaştığında bebeğin havada uçtuğunu görüyor. Ron kısa bir süreliğine Bay Kırmızı Yüz'ün bebeği boğduğunu görüyor. Ardından dikkatini Ron'a çeviriyor ve onu boğmaya başlıyor. Ve Ron bayılıyor. Ron uyanınca annesinin başında dikildiğini ve endişelendiğini görüyor. Yatağında yatarken ise annesine Bay Kırmızı Surat hakkında bir şeyler anlatmaya başlıyor. Fakat kadın çocuğunun hastalığı konusunda endişeli. Ve Ron'a yarın işten izin alacağını ve onunla beraber evde olacağını söylüyor. Fakat ertesi sabah uyandığında annesinin hiçbir yerde olmadığını görüyor. Yani verdiği sözü tutmamış gibi gözüküyor. Evi araştırırken Bay Kırmızı Surat tarafından parçalanmış ve dövülmüş olan oyuncağını görüyor. Efendisi oyuncaktan memnun olmadığı için onu dövmüş. Ve şimdi Ron'un annesini de götürmüş olabilir. Bebek Ron'a Bay Kırmızı Surat seni de almadan önce kaçman gerektiğini söylüyor. Fakat Ron sevgi dolu bir çocuk olduğu için annesini ve babasını aramak ister. Yani ben de arardım abi. Dolap portalına geri dönmek ister. Ron oyuncağı babasının hapishane hücresinden aldığı büyük kartını gösterir. Ron babasının hapishane hücresindeki masadan aldığı büyük kartını gösterir ve bunu Bay Kırmızı Surat'ı yenmek için kullanıp kullanamayacağını sorar. Bebek gerçekten de bunun kötü varlığı yenebileceğini söyler. Ve buna güvenerek Ron kötü aleme korkularıyla yüzleşmeye geri döner. Öte aleme girdiğinde Ron üç tane çocuğun arabanın arkasına saklandığını ve ileriden bir şeyi izlediklerini görür. İleride ise yarısı açılmış bir tane kapı var. Elindeki büyük kartına güvenerek Ron kapıya doğru ilerler ve annesinin içeride ağladığını görür. Oyuncak Ron'a büyük kartını içeriye atmasını ve diğer çocuklarla birlikte arabanın arkasına saklanarak siper almasını söyler. Ron Bay Kırmızı Surat'ın odaya girdiğini görür ve kapı tak diye kapanır fakat canavar büyük kartı ile buharlaşır.
Ron eve geri döndüğünde oyuncak bebeğinin kömürleştiğini, yandığını ve şeklinin bozulmuş olduğunu görür. Bay Kırmızı Yüz'le beraber bebek de ortadan kayboluyordur. Bebeğin son isteği Ron'un dışarıya çıkıp ailesini görmesidir. Ron ailesinin yanına gittiğinde ise kapının önünde çok çok sesli ve gürültülü bir şekilde kavga ettiklerini görür. Tartışıyorlardır. Babası Bruce karısını bir ilişki yaşamakla suçlar ve ona vurar. Bu adam ne yapıyor lan arkadaşlar? Gelin toplanın, gidiyoruz. Ve sonunda zavallı kadın sadakatsiz olduğu için döver. Ron'un annesi kocasının ihmalkar, ihmalkar olduğunu söyler. Ve evde oturup bütün yıl boyunca onu sömürdüğünü söyler. Anne ona boşanmak istediğini ve oğlunu da bu adamdan kurtarmak istediğini ve buradan gitmek istediğini söyler. Ve evi terk eder fakat çocuk evdedir. Ron ise mutfağa gittiğinde babasının sarhoş olana kadar içmeye başladığını görür. Mutfakta adam içki içerken Ron'un babasının aslında Bay Kırmızı Yüz olduğunu öğreniyoruz. Sarhoş olup oğluna şiddet uyguladıktan sonra Ron'un gözünde canavarca bir şekil alır. Kırmızı Yüz yani babası oğlunun ondan alınamayacağını söyler. Ve onu boğar, sonra da cesedini saklar. Ulan be zavallı Ron. Cesedi dolaba saklamış ve bu yüzden dolap sıkışmıştı ve hiç açılmamıştı. Bunca zaman boyunca Ron içeride ölüydü. Ron'a benzeyen oyuncak bebek onun bilincini temsil ediyordu. Hayatta tutunduğu anılar ruhunu öbür dünyaya yönlendiriyordu. Öteki boyutta sembolize ediliyor. Ve buradaki çocuklar da ailesinin ihmalleri yüzünden ölmüş çocuklar. Bu çocuk mesela araba kazasında ölmüş. Bu da bir yangında ölmüş. Bu da ormana gömülen bir çocukmuş. Ron'un babası suçluluk ve utanç içinde suçundan kaçmak için bir motel odasına saklandı. Burada oğlunun vizyonları tarafından rahatsız edildi. Annesi polise ihbar verirken ağlıyordu. Oğlunun ruhu ortaya çıkıyor ve babasının yerini bulmak için bir kart düşürüyor. Buradaki kart daha önce motel odasında bulduğu karttı. Annesi huzuru buluyor ve babası parmaklıkların ardında. Babası tutuklanıyor ve annesi huzuru buluyor. Ron da bu cinayet çözüldüğü için huzurluydu. Ve diğer çocuklarla beraber yaşayabilmek için öbür dünyaya geçiyor. Oğlum hikaye süpermiş lan. Bayağıdır bu kadar güzel bir hikaye anlatmamıştım. Ben de bilmiyordum arkadaşlar, gerçekten harikaymış. Videoyu siz de beğendiyseniz like atın, yorum yazın hangi oyunun hikayesini yapayım. Şurada çıkan iki videoyu da kesinlikle izleyin. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Bye. Bye.